İnsanlığın günahlarını ortadan kaldıran kurban olarak öleceğini bile bile İsa Yeruşalim'e doğru yola çıktı. Halktan pek çok kişi İsa'nın gelmesine sevinip onu kral ilan ettiler. Ama bazı din adamları İsa'yı azarladı.
Hoca, öğrencilerine susmalarını emret.
O zaman size şunu söyleyeyim. Bunlar susacak olsalar taşlar bağırmaya başlayacaktır.
Rabbin adıyla gelene, İsrail'in kralına övgüler olsun.
İsa Yeruşalim'e yaklaştı. Ama kenti gördüğünde oranın haline ağlamaya başladı.
Keşke sen bugün huzura giden yolu görebilseydin ama göremedin. Gün gelecek düşmanların seni setlerle çevirip kuşatıp her yandan sıkıştıracaklar ve seni mahvedecekler. Seni ve çocuklarını. Taş taş üstünde bırakmayacaklar. Çünkü sen Tanrı'nın seni kurtarmaya geldiği anı bilmek istemedin.